İyi akşamlar. Son zamanın modası olan Aktifri'lerden ben de Schaefer Fit Fry'ı aldım. Dijital sıcak hava fritözünü. Bunu da kutu açılımını bir yapalım hep beraber. Yine gördüğünüz gibi kullanma kılavuzu içinden hemen ilk sayfadan çıkıyor. Hemen köpüklerden ayıralım. Çünkü aldığım yerde bir kontrolleri yapılmıştı önceden. Evet. Hemen koyalım makinemizi. Çok methettiler. Ben de çok merakla aldım. Kullandıkça size nasıl yemeklerin yapıldığını anlatacağım. Her kullanımda size göstereceğim bu makineyi. Evet. Gördüğünüz gibi makinemiz bu. Kek yapabiliyoruz. Patates kızartması, deniz ürünleri, but, et, yine aynı şekilde farklı ürünler ve balık ürünleri yapabiliyoruz makinemizde. Dijital ekranlı bir makine. Şurayı öne doğru çektiğimiz zaman şu üstteki ürünü ittirerekten çıkarabiliyoruz o beyaz ürünü. İçinden de tekrardan bir tane bir parça çıkıyor. Evet, üstteki şu parçayı ittiğimiz zaman alttaki mekanizmasına basıyoruz ve açıyoruz. Şöyle ızgarası çıkıyor. Hava üfleyen her taraftan bir ızgara. Böyle bir tepsisi var. Ben bunun için yağlı kağıtlarını da aldım. Onlar da gelince ilk yemek pişirdiğimde tanıtacağım size. Gördüğünüz gibi bunu buraya bastıraraktan tekrardan yerine oturtturuyorum ve kapağını itiyorum. Yerine de bu şekilde takıyorum. Ürünüm hepten dijital ekran olduğu için çok sessiz çalışıyor. Gösterdiklerini çok beğendim. Ben de size ilk pişirimde, ilk ürünü pişirdiğimiz zaman hep beraber bakacağız nasıl yapıyormuş diye süreleriyle dakikalarıyla size tanıtacağım.